Merhabalar arkadaşlar. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu gereği çalışanlara temel iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin verilmesi zorunlu. Ee, çalışanların e, temel iş güvenliği konularında, iş güvenliği mevzuatı, sağlık konuları ve benzeri konularda bilgi, bilgilendirilmesi esas. Bildiğiniz gibi iki bin yirmi yılında dünya genelini etkileyen koronavirüs salgını nedeniyle eğitimlerin yüz yüze yapılması zorlaştı. Ee, okulların bile uzaktan eğitim yaptığı bu dönemde e, iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini yüz yüze yapmak haliyle çok zor oldu. Bu kapsamda eğitimleri uzaktan yapmak bizim için bir zorunluluk haline geldi. E, bu zorunluluk nedeniyle iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerini mümkün olduğu kadar internet üzerinden video paylaşımı şeklinde yapacağım. Eğitimleri çok uzun videolar şeklinde değil, on beş yirmi dakikalık videolar şeklinde planlayarak sunmaya çalışacağım. Yine eğitimler kısa ve öz, ayrıntıya girmeden sizlerin işine yarayacak bilgilerin olmasına özen göstereceğim. Eğitim paylaşımlarını Google altyapısını kullanarak oluşturduğum ve size göndereceğim link üzerinden ulaşabilecek ve takip edebileceksiniz. Bu kısa girişten ve hatırlatmalardan sonra eğitim konularımıza geçebiliriz. Eğitim
Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkındaki yönetmelik kapsamında belirtilen dört ana başlık altında toplanan eğitimlerden oluşmuş olacak. Eğitimler genel konular, sağlık konuları, teknik konular ve diğer konular şeklinde olduğu için eğitimleri tek tek bu sıralamaya göre sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlk konumuz genel konular. Genel konular daha çok çalışma mevzuatı ile ilgili bilgiler içerecek. Buradaki amaç bizim için ne olacak? İş sağlığı ve güvenliği mevzuatı ve genel kurallar hakkında bu noktada sizlerle bilgi sahibi olmanızı sağlayacağız. Yine e, iş sağlığı ve güvenliğinin tanımları, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili ulusal düzenlemeler, iş sağlığı ve güvenliği kanununun temel özellikleri ve işveren yükümlülükleriyle ilgili genel bilgiler sizlerle paylaşmaya çalışacağız. E, mevzuatımıza geçmeden önce iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili olarak e, bir tanımlama yaparsak e, ne diyebiliriz e, diye bir soru sorsam, e, aklımıza genelde yüz yüze göre, yüz yüze eğitimlerde genelde çalışanlar daha çok çalışan güvenliği kapsamını ele alarak cevaplar veriyorlardı. Ama e, iş sağlığı ve güvenliği dediğimizde e, işin yürütülmesi sırasında ortaya çıkan, sağlığa zarar verecek koşullardan ve güvenliği tehlikeye düşürecek durum ve davranışlardan korunmak, üretimin devamlılığını sağlamak, verimliliği arttırmak ve çevreyi korumak amacıyla yürütülen sistemli ve bilimsel çalışmalar olarak tanımlanmış iş sağlığı ve güvenliği.
Kısaca şöyle hatırlayabiliriz. E, İş sağlığı ve güvenliği, çalışanların korunması, işletmenin korunması, üretimin korunması için yapılan sistemli bilimsel çalışmalar. Yani birincisi çalışanı koruyacak, ikincisi işletmeyi koruyacak, üçüncüsü üretimi koruyacak. Bu üçünün korunması için yapılan sistem ve bilimsel çalışmalar iş sağlığı ve güvenliğini e, tanımlamaktadır. Bu aynı zamanda iş sağlığı ve güvenliğinin amacı olarak da e, karşımıza gelmektedir. Yani çalışanların korunması, üretim güvenliğinin sağlanması, işletme güvenliğinin sağlanması iş sağlığı ve güvenliğinin amaçları arasında e, sayılır. Peki, e, iş sağlığı ve güvenliğinin temel hedefi nedir diye e, bir soru soracak olursak ne diyeceğiz? İş sağlığı ve güvenliğinin temel hedefi güvensiz şartları ortadan kaldırmak ve e, tehlikeli davranışları önlemektir. Güvensiz şart dediğimizde aklımıza ne gelecek? Tehlikeli davranış dediğimizde aklımıza ne gelecek? Öncelikle bunları bir sıralayalım. Güvensiz şart, e, işletme ortamından kaynaklanabilecek durumlardır. Yani bunlar ne, neler olabilir? İşletmenin, işletme ortamının çok gürültülü olması, tozlu olması e, e, ve benzeri. Bunları çoğaltabiliriz. Zemininin düzensiz olması, e, zemin farklılıklarının olması, kod farklılıklarının olması, e, merdivenlerde trabzan olmaması, çok karışık, düzensiz olması ve benzeri, bunları çoğaltabilirsiniz. Yine e, tehlikeli davranışları önlemek dediğimizde de aklımıza gelecek olan husus e, davranış, e, davranışı kim yapar? İnsan yapar. Dolayısıyla çalışanların e, yapmış olduğu hareketlerden e, meydana gelen e, hususları engellemek. Yani bunlar ne olabilir? E, çalışanların e, kurallara uymaması, kendine aşırı güveni, alışmış olduğu düzenlerde çalışması, şakalaşması, dikkatsizliği, özensizliği, bunu çoğaltabiliriz. Dolayısıyla e, bu iki e, güvensiz şart ve tehlikeli davranış dediğimiz durumu önlemek iş sağlığı ve güvenliğinin temel hedefi. Neden temel hedefi diye sorarsak, çünkü iş kazalarının yüzde doksan sekizlik kısmı bu iki nedenden ortaya çıkıyor. Yani güvensiz şartlar ve tehlikeli davranışlardan. Ki tehlikeli davranışlardan e, iş kazalarının yüzde seksen sekizi tehlikeli davranışlardan ortaya çıkmaktadır. E, yine iş kazalarının yüzde onluk kısmı da e, güvensiz şartlardan ortaya e, çıkmaktadır. Dolayısıyla bu iki e, nedeni ortadan kaldırırsak iş kazalarının yüzde doksan sekizi önlenebilir.
İş sağlığı ve güvenliği ve çalışma mevzuatı açısından en önemli düzenlemeler nelerdir diye e, düşünürsek, birincisi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası arkadaşlar. Anayasamızın e, kırk sekiz kırk dokuzuncu maddeleri ve ellinci maddeleri e, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili genel çerçeveyi çizerek bu maddelere dayanarak zaten iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kanun, yönetmelikler çıkarılmıştır arkadaşlar. E, genel itibariyle bunun dışında e, Umumi Hıfzıssıhha Kanunu, Borçlar Kanunu, Türk Ceza Kanunu yine ulusal düzenlemeler arasında iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili e, çeşitli maddeler içermekte. Ama bizim için önemli olan e, kanun hangisidir diye sorduğumuzda altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu temel iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili genel çerçeveyi çizmekte arkadaşlar. Bu kanun e, yirmi Haziran iki bin on iki tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmiş. Yine otuz Haziran iki bin on iki sayısı, on iki yılında da e, resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girmiş. Bu kanun neyi amaçlamış arkadaşlar? E, işveren ve çalışanların iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili olarak görev, yetki, sorumluluk, hak ve yükümlülüklerini düzenlemek amacıyla çıkarılmış. Ve e, kanun e, kamu ve özele ait bütün işler ve işyerlerini kapsamak, e, kapsama aldı arkadaşlar. Yine çırak ve stajyer dahil tüm istihdam edilenler kanun kapsamına dahil edilmiş. E, ancak e, Türk Silahlı Kuvvetleri, e, Genel Kolluk Kuvvetleri, polis ve jandarma dediğimiz, yine Milli İstihbarat Teşkilatı faaliyetleri, afet ve acil durum birimlerinin müdahale faaliyetleri kanun kapsamı dışarısında tutulmuştur. Kanun ne zaman yürürlüğe girdi dediğimizde yayın tarihinden altı ay sonra elliden fazla çalışanı olan tüm işyerler için yürürlüğe girdi arkadaşlar. Bunun dışında e, iş sağlığı ve güvenliği profesyonelleri görevlendirmesi açısından altı, yedi ve sekizinci maddeleri bir Ocak iki bin on dört tarihi itibariyle elliden e, az çalışan olan tehlikeli ve çok tehlikeli iş yerleri için e, yürürlüğe girmiştir. Kamu kurumları ile elliden az çalışanı olan az tehlikeli sınıfta yer alan işyerleri için e, İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar ertelenmiş. E, yine elliden az çalışanı bulunan ve az tehlikeli işlerin işverenleri veya işveren vekilleri bakanlıkça verilecek eğitim almak şartıyla iş güvenliği hizmetlerini verebilecek. iki bin on dört yılında İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nda yapılan bir değişiklikle e, kanun içerisinde yerleştirilmiş bir madde. E, daha önce e, on ve daha az çalışan az tehlikeli sınıflardan e, ile alakalı olarak kanunda değişiklik yapılmıştı ama e, iki bin on yedide elliden az çalışanı bulunan ve az tehlikeli işler olarak kanundaki bu hüküm değiştirildi.
dört bin sekiz yüz elli sayılı İş Kanunu e, bir sözleşmeyle çalışan e, işçilerin çalışma şartları ve çalışma ortamlarına ilişkin hak ve sorumluluklarını düzenlemektedir. Buradaki çalışanların e, izinleri, yıllık izinleri, mazeret izinleri e, ve benzeri e, tüm e, konularla ilgili düzenlemeler içerir. beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu da e, iş, e, sigortalardan yararlanacak kişilerin e, ve sağlanacak hakları, bu haklardan yararlanma şartları e, ve e, finansman ve karşılanma yöntemlerini belirlemek amacıyla e, çıkarılmış olan bir kanun. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili mevzuatı uygulamakla yükümlü bakanlık hangi bakanlık dediğimizde Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak ifade edeceğiz. Bakanlık bin dokuz yüz kırk altı yılından beri e, iş ve çalışma hayatı ile ilgili düzenlemeleri, denetlemeleri, mevzuat hazırlamayı ve mevzuatını çıkarmayla ilgili tüm işlemleri yürütmektedir. İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu ne getirdi dediğimizde İş Sağlığı ve Güvenliği tek bir kanun altında toplandı arkadaşlar. Yani farklı farklı kanunlar içerisinde veya e, tüzükler, yönetmelikler içerisinde bulunan maddeler e, genel çerçeveyi İş Sağlığı ve Güvenliği e, Kanunu altına, altında toplamıştır. Bunun dışında kuralcı bir yaklaşım yerine önleyici bir yaklaşım esas alındı. Eski e, kanunlarda daha çok olmuş olan olaylarla alakalı bir yaklaşım vardı. Şu anki yaklaşımımız bu kanuna göre proaktif bir yaklaşım dediğimiz koruyucu, önleyici bir yaklaşım olarak İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, kanununda karşımıza gelmektedir. Madde altıda İş Sağlığı ve Güvenliği Profesyonelleri görevlendirilme başlığı var. Bu kanunda iş yerleri, iş güvenliği uzmanı, iş yeri hekimi ve diğer sağlık çalışanı gibi iş sağlığı ve güvenliği profesyonelleri görevlendirme zorunluluğu getirilmiştir. Bunu kanunun yürürlüğe girildiği maddede hangi tarihlerde hangi e, profesyonellerin görevlendirileceğini ifade etmiştik. İş yeri hekimi dediğimizde e, Çalışma Bakanlığı'nca yetkilendirilmiş iş yeri hekimliği belgesine sahip, sahip hekimi, İş güvenliği uzmanlığı dediğimizde de yine bakanlıkça yetkilendirilmiş iş güvenliği uzmanlığı belgesine sahip mühendis, mimar veya teknik eleman olarak ifade edeceğiz. İş yerleri yapılan işin niteliğine göre tehlike sınıflarına ayrıldı. E, madde dokuzda. E, tehlike sınıfının tespitinde en önemli husus o iş yerinde yapılan asıl iş dikkate alınacaktır. İş yerlerde çok tehlikeli, tehlikeli, az tehlikeli olmak üzere üç e, gruba ayrılmıştır. Az tehlikeli sınıfta daha çok nedir? Market, bakkal, giyim eşyası satış ve benzeri gibi yerler. Tehlikeli yerlerde tıp merkezleri, ağız diş merkezleri gibi yerler örnek verilebilir. Çok tehlikeli yerlerde hastaneler, madenler, inşaatlar ve benzeri e, ifade edebiliriz, örnek olarak verebiliriz.
Yine tehlike sınıflarına göre e, iş yeri hekimi tüm tehlike sınıflarında görev alabilecek. İş sağlığı ve güvenliği uzmanları açısından A sınıfı iş güvenliği uzmanı tüm tehlike sınıflarında, B sınıfı iş güvenliği uzmanı tehlikeli sınıfta, C sınıfı iş güvenliği uzmanı da e, e, az tehlikeli sınıfta görev alabilecek. Yalnız C sınıfı uzman e, otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar tehlikeli sınıfta, B sınıfı iş güvenliği uzmanı da yine otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar çok tehlikeli sınıfta görev yapabilecek hükmü kanunda yapılan değişiklikle yürürlüğe girmiştir. İş kazalarını ve meslek hastalıklarını önleme açısından risk değerlendirmesi yapılması zorunluluğu getirildi yine kanunla beraber. Risk değerlendirmesi işvereni görevlendireceği bir ekip, görevlendireceği bir ekip tarafından yapılacak. E, iş yerinde yapılan e, faaliyetlerden dolayı oluşan tehlikeler ve bu tehlikelerin meydana getireceği riskler e, çalışanlara, iş yerine, çevreye, üçüncü kişilere verebileceği e, zararları önlemek açısıyla risk değerlendirmesi yapacak ve bu risk değerlendirmesinde belirtilen hususlarla ilgili gerekli tedbirlerin alınmasına yönelik bir doküman hazırlanması ve bu dokümanın takibiyle ilgili e, bir sürecin yönetilmesi, risk değerlendirmesi. Ee, yine kanunla beraber çalışanlara sağlık gözetimi getirildi. Çalışanlar işe girişlerde işe giriş muayenesi ve periyodik olarak da sağlık gözetimi yapılması zorunluluğu getirildi. Tehlike sınıflarına göre yine çok tehlikeli sınıflarda yılda bir, e, tehlikeli sınıflarda üç yılda bir, az tehlikeli sınıflarda beş yılda bir e, nedir? Periyodik sağlık gözetimi hakkı getirilmiştir. Yine İş sağlığı ve güvenliği e, kurullarının oluşturulmasını işverenlere zorunlu hale getirildi kanun. elli ve daha fazla çalışan bulunan iş yerlerinde e, işverenler iş sağlığı ve güvenliği kurulu oluşturma zorunluluğu var. E, acil durum, yangınla mücadele ve ilk yardım çalışmalarının yapılması gibi durumlarda işverenler acil durum planlarının hazırlanması ve uygulanabilirliğinin saha tatbikatlarıyla tespit, e, test edilmesi zorunluluğu getirildi. Ee, yine acil durumlarda e, mücadeleyle arama, kurtarma, tahliye, yangınla mücadele, ilk yardım gibi durumlarda destek elemanı görevlendirme zorunluluğu işverenlere e, getirilmiştir. Yine iş sağlığı ve güvenliği ile alakalı olarak e, iş e, çalışanlara çalışma hayatına dair hak ve sorumluluklar hakkında e, eğitim verilmesi yine altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunla çalışanlara, e, işverenlere bir yükümlülük olarak getirilmiştir. Yine tehlike sınıfına göre çok tehlikeli sınıfta yılda bir on altı saat, tehlikeli sınıfta iki yılda bir on iki saat ve az tehlikeli sınıflarda üç yılda bir sekiz saat eğitim verme zorunluluğu getirilmiştir.
Yine iş sağlığı ve güvenliği açısından çalışan temsilcisi görevlendirme zorunluluğu getirdi. Çalışan temsilcisi çalışan sayısına göre bir ile altı arası, bir çalışan temsilcisi ile altı çalışan temsilcisi arasında değişebilmektedir çalışan sayısına göre. Burada çalışan temsilcisinin görevi iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili çalışmalara katılma, çalışmaları izleme, tedbir alınmasını isteme, tekliflerde bulunma ve benzeri konularda çalışanları temsil etmeye yetkili çalışanı ifade eder tanımı mevcut. Yine e, ciddi ve yakın bir tehlikeyle karşı karşıya kalan çalışan çalışmaktan kaçına, kaçınma hakkını kullanabilir. E, genel manada kanunun çalışanlara vermiş olduğu bir hak olarak karşımıza gelmektedir. Peki işveren açısından ne getirdi? Yine e, iş sağlığı ve güvenliği koşullarını iyileştirme ve bunun sürekliliğini sağlama, çalışanların sağlık ve güvenlik yönünden işe uygunluğunu dikkate alma, yani işe giriş muayeneleri, e, periyodik muayenelere beraber çalışanın sağlık ve güvenlik yönünde işe uygunluğunu dikkate alma, risk değerlendirme, raporlarında göz önünde bulundurarak genel bir önleme politikası geliştirme, e, yine e, mesleki risklerin önlenmesi için eğitim, bilgi verilmesi dahil her türlü tedbiri alma, yine çalışma ortamında gerekli kontrol, ölçüm, inceleme, araştırmaları yapma, denetleme yapma, e, yine izleme, denetleme, uygunsuzlukları giderme, çalışanların hayati tehlike bulunan yerlere girmem, yerlere girmemesi için gerekli tedbirleri alma, yine iş sağlığı ve güvenliği profesyonelle görevlendirme gibi e, zorunlulukları ve yükümlülükleri kanun açısından mevcut. Peki iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanının yükümlülükleri neler dediğimizde, ilgili mevzuat ve teknik gelişmeler e, göz önünde bulundurarak iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili e, eksiklik veya aksaklıkları tedbir ve tavsiyeleri belirler ve iş yerine, e, işverene yazılı olarak e, bildirir. Yani yazılı olması önemli, tespit ve öneri defteriyle yazılı olarak bildirir. E, söz uçar, yazı kalır e, mantığıyla yazılı olarak bildirme zorunluluğu var. Yine eksiklik ve aksaklıkların düzeltilmesinden dolayı tedbir ve tavsiyelerin yerine getirilmesinden dolayı işveren sorumludur. İş güvenliği uzmanı sadece nedir? Tespit ve önerileri, tavsiyeleri işverene yazılı olarak bildirir. İş yeri hekiminin görevleri ne dediğimizde rehberlik, e, sağlık gözetimi, eğitim bilgilendirme ve kayıt, e, ilgili birimlerle işbirliği içerisinde çalışma ve risk değerlendirmesi ekibinde görev alması şeklindedir. İş güvenliği uzmanların görevleri e, nedir dediğimizde e, çalışanlara rehberlik yapmak, risk değerlendirmesi ekibinde görev almak, yine çalışma ortamı gözetimi yapmak, e, eğitim, bilgilendirme ve kayıtla ilgili görev ve sorumlulukları var. Yine ilgili birimlerle ilgili işbirliği içerisinde çalışma e, görevi var.
Peki iş sağlığı ve güvenliği kayıtlarıyla alakalı olarak işverenin yükümlülüğü nedir diye bir soruyu sorarsak, iş yerinde yürütülen iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili faaliyetlere ilişkin her türlü kaydı işveren arşivlemek zorunda. Bununla beraber e, işten ayrılan e, çalışanın dosyalarını en az on beş yıl süreyle e, saklamak zorunda. Yine e, başka bir iş yerinde çalışmaya başlaması başlayan çalışanın yeni işvereni çalışanın kişisel sağlık dosyasını yazı olarak talep ettiğinde e, bir ay içerisinde onaylı bir örneğini e, yeni işverenine göndermeyle e, yükümlü. Bildirimle ilgili yükümlülükler neler dediğimizde e, işveren e, iş kazası ve öğrenildiği tarih itibariyle meslek hastalığını üç iş günü içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmekle yükümlü. Aynı şekilde sağlık hizmet sunucuları yani hastaneler de e, iş kazasını ve meslek hasta öğren, meslek hastalığını öğrendiği öğrendiği tarih itibariyle on e, gün içerisinde Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmekle yükümlü. Genel olarak şöyle bir özetlersek işverenin yükümlülükleri nedir? Birincisi, tehlike sınıfına göre iş sağlığı ve güvenliği profesyonelleri istihdam etmek zorunda. Yani iş yeri hekimi, iş güvenliği uzmanı, diğer sağlık çalışanı ve benzeri. otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar az tehlikeli sınıflarda ve kamuda istisnalar mevcut. Bunun dışında elli çalışandan fazla ve devamlı olarak e, çalışan, faaliyette bulunan iş yerleri iş sağlığı ve güvenliği kurulu oluşturmak zorunda. Yine e, işverenlere iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili koordinasyon yapmak, gözlem yapmak, denetim yapmak, iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili tüm tedbirleri almakla yükümlü, e, yükümlü hale getirildi. Yine risk değerlendirmesi yapılması, sağlık gözetimi, çalışanların eğitimi, acil durum planlarının hazırlanması, ilk yardım eğitimi verilmesi, yangın ve tahliye tatbikatlarının yapılması, çalışan temsilcisi görevlendirilmesi, çalışanların iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili eğitim ve bilgilendirilmesi, yine iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili kayıt ve bildirimlerin yapılması çalışanlara, çalışanlar, işverenler açısından bir yükümlülük olarak getirilmiştir. İdari para cezaları ve uygulanması altı bin üç yüz otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'yla e, iş güvenliği açısından yapılan denetimlerde, iş müfettişlerinin yapmış olduğu denetlemelerde kanuna aykırılık durumunda çok ağır e, para cezaları öngörülmüş durumda.
Genel konular başlığı altında çalışanların yasal hak ve sorumluluklarıyla ilgili e, eğitimimize bir sonraki videomuzda bahsedeceğiz. E, çalışmalarınıza başarılar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle.